Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Helenistik Numeroloji ekolüne göre 2026 senesini Türkiye'de hangi olaylar bekliyor, nelere dikkat etmemiz lazım, neler için önlem almalıyız? Ben size burada frekanslarla, enerjiyle belki anlatacak olsam da sizden ricam 2026 senesi için dünya üzerinde gerçekleşebilecek her şeye ama her şeye hazırlıklı olmanız, bilinçli olmanız, korku frekansından uzak, cesur olmanız gerektiği, kendi vatanımızın, milletimizin arkasında durup birbirimize sıkı sıkı sarılmamız gerektiği bir dönemin başlangıcındayız. Türkiye Cumhuriyeti numerolojik olarak hesapladığımız zaman isim soyisim frekansında 99'un frekansıyla bizi karşılıyor. Bu da ağır bir kader yapısı olduğunu gösteriyor bize. 99'un frekansı toplumsal kader, tarihi misyon, kolektif fedakarlıklar anlamına gelir. Bu Türkiye'nin bireysel olarak değil de tamamen toplumsal olarak bir kader taşıyıcısı olduğunu bize anlatıyor zaten. Sürekli başkaları için yük alan, buranın altını çiziyorum, başkaları için yük alan, sorumluluk üstlenen, bitmesi gereken döngülere kapatmak zorunda kalan bir yapıdan bahsediyoruz 99'un frekansını taşıdığımızdan dolayı. 99'un gölgesinde ise tükenme, aşırı yüklenme, sonu gelmeyen mücadele hislerini toplum olarak bizim üzerimize bırakıyor bu frekans. Doğum frekansı olarak 9'un frekansında. Bu aslında bu temanın ne kadar güçlü olduğunu gösteriyor bize. 9 kapanış, arınma, yıkılıp yeniden doğma, kolektif hafızada temizlenme, bunların hepsiyle doğrudan ilgili 9. Türkiye'nin tarihine baktığımızda aslında bunu çok net bir şekilde de görebiliyoruz. Birçok kez bitti denilen yerden yeniden başladık 9'un frekansından dolayı. Sürekli bir dönemi kapatıp başka bir döneme geçmek zorunda kaldık. Türkiye'nin aynı zamanda 6'dan ve 1'den karmalı olduğunu biliyoruz. Belki 6 karmasını çok duymuşsunuzdur ama 1 karmasını duymamışsınızdır. Türkiye'nin numerolojik, Helenistik numeroloji ekolüne göre hesaplanmış haritasında 6 ve 1 karması taşıdığını görüyoruz. Bu halk, aile, millet, başka ne söyleyebilirim? Koruma, fedakarlık, herkesi ayakta tutma sorumluluğu, bu gelinen karmanın bize bıraktığı bir yük aslında. Bir karması liderlik, güç, yön verme temasını bize anlatıyor. Bu iki karma birlikte çalıştığında ülkemiz sürekli olarak liderlik üzerinden, halk otorite dengesi üzerinden büyük sınavlar veriyor. Güç alanlarında keskin kırılmalar yaşıyor.
Türkiye'nin haritasında 5 ve 8 rakamları eksik arkadaşlar. Eksik rakam olarak değerlendirdiğimizde 5'in eksikliği yüzünden milletçe değişime direnç gösteriyoruz. Esneklik sorunu yaşıyoruz. Ani dönüşümlerde zorlanma yaşıyoruz. 8'in eksikliği ise ekonomi, güç, para, adalet sistemlerinde kalıcı düzen kurma sınavlarının tekrar edeceğini gösteriyor bize. Bu yüzden Türkiye özellikle ekonomi ve güç alanında tekrar tekrar dersler yaşıyor. Yine karma evine baktığımız zaman 2'nin frekansıyla büyük bir karma taşıdığını görüyoruz. Bu da Türkiye'nin hiçbir zaman tek başına sınanmadığını, her zaman ilişkiler, ittifaklar, karşıtlıklar üzerinden bir denge kurmak zorunda kaldığını bize gösteriyor. Bugün 2. Dünya Savaşı'ndaki haritaya net bir şekilde bakarsak aslında yanında bulunduğumuz tarafın kaybetmesi durumunda biz de kaybetmiş sayılmıştık. Olası bir 3. Dünya Savaşı gerçekleşirse kimin yanında olduğumuz, kiminle ittifak içerisinde olduğumuz çok önemli olmakla birlikte yine bu ittifaklar yüzünden zarar görme durumunu da bize getirebilecek. Bugün geldiğimiz noktada Türkiye 103 yaşına giriyor. Asıl zirve yılı 2031 yılında yaşanacak, yani 108 yaşında. 108 sayısı 9'a denk geliyor. Türkiye numerolojik olarak doğum haritasında 9'un frekansında. Kriz yılı 9 ve 9. döngüsüne gelecek 2031 senesinde. Bu Türkiye'de hem zirve hem de form değiştirme yılı olacak bizim için. Bu yılın provası da 2026'nın ilk yarısında, yani önümüzdeki 6 ay bize 2031'in bir provası şeklinde gerçekleşecek arkadaşlar. 2026 yılının yıl enerjisi birim frekansında. Bu yeni başlangıçlar, yön verme, yeni sistem kurma, liderlik testleri. Yani bu yıl Türkiye için ana tema yeni sayfa, yeni düzen, yeni komuta biçimi olacak. Bu beklenen frekanstan dolayı Türkiye üzerinde büyük operasyonlar, görevden almalar, büyük araştırmalar, büyük soruşturmalar, büyük kayyum atamaları gibi olayların içerisinde fazlaca bulunacağımızı gösteriyor bize. Yine birim frekansı 3 enerjisiyle başlayan ocağın frekansıyla birleştiği için daha çok askeri disiplinler, polis disiplinleri, bunların uyguladığı büyük operasyonlar, büyük soruşturmadan büyük tatbikatlar getirecek bize bu yıl içerisinde. Çok uzun bir tarihi yok arkadaşlar bunun. Ocak, çünkü 3 enerjisiyle gümbür gümbür yılı başlattı. Askeri disiplinleri kucağımıza attı. Yine polis disiplinlerini içerisinde bizi bıraktı. Ocak 3 enerjisiyle başladı dedik. Sözün, gündemin ve algının yükseldiği bir ay olacaktı zaten. Ben Ocak ayını daha önceden yorumladığım için size İşte bu cezaevlerindeki süreçlerin, bunların yaşanabileceğinden size bahsetmiştim. Şimdi burada algı yükseldi, gündem çok hızlı değişecek Ocak ayında. Bir konu kapanmadan diğeri açılacak. Çok algının konuşulduğu, söylemin yükseldiği bir dönem bizim için Ocak ayı. Toplumsal psikolojinin dalgalanacağı, umut, öfke, mizah, gerginliğin iç içe geçeceği. Bu ay çok konuşulur ama netleşmiş, tam oturmuş kararlar biraz daha sonraki aylarda alınacak diyebilirim. Ancak dünya gündeminde hali hazırda beklenen bir yoğun savaş trafiği de olduğundan dolayı üçün frekansı da bizim ülkemizi bu kadar sarstığı için bu konuda olası bir dünya savaşı için bile hazır olmamız gerektiğinin enerjisini bize veriyor diyebilirim size. Şubat ayı 4'ün frekansıyla gelecek. Düzen ve sistem ayı olduğu için görevden alınanların yerine yenilerinin atanması ya da görevden alınma operasyonlarının bu ayda olması bir değişim dönüşümü bize getirecek aslında Şubat ayı. Ocak'ta konuşulanlar Şubat ayında bir şekle girecek, kurallara bağlanacak. Denetimler, kurallar, bunu böyle yapacağız diliyle söylemler açığa çıkacak. Toplumda sıkışmışlık hissi artacak. Sorumluluklar daha ağır hissedilecek. Şubat ayı sabır istiyor arkadaşlar. İnatlaşmayan, adım adım ilerleyenler bu ayı kazançlı olarak bitirebilir. Mart'ın enerjisine baktığımız zaman 5'in enerjisiyle bize geliyor. Mart değişimin ayı olacak yine. Şubat'ta kurulan düzen Mart ayında test edilecek. Ani gelişmeler, dalgalanmalar, hızlı kararlar gündeme gelecek. Toplumda yerinde duramama, bir şey yapmam gerekiyor hissi birazcık artacak. Dikkatsizlik, acelecilik, gereksiz riskler bu ayın gölgesinde. Esnek ama bilinçli olmak bu ayın anahtarı olacak diyebilirim size. Mart biraz stres enerjisiyle geliyor bize. Nisan ayı altının enerjisiyle çalkalanacak. Halk, aile ve duygusal denge ayı olarak karşımızda. Toplum çok daha hassas bir dönemde olacak. Vicdan, adalet ve korunma ihtiyacı bu ayda yükselecek. Aile, çocuklar, sosyal konular çok öne çıkacak. Ancak aşırı fedakarlık kendini ihmal etme riskini de getirir burada. Bu ay şefkat ister ama sınırlarını bilenler için şifalı olacak diyebilirim. Mayıs 7 enerjisinde, biliyorsunuz ben 7'nin ışık ve karanlık, şifa ve ölüm enerjisini aynı anda taşıdığına inanıyorum. Mayıs içe dönüş ayıdır biraz daha. Görünen gündem yavaşlar, perde arkasındaki süreçler hızlanır. İnsanlar daha az konuşur, daha çok düşünür. Yalnız kalma isteği artabilir. Aşırı düşünce ve kuruntuya kapılmamak gerekir. İşte bu ayda kaygıları, korkuları yönetebilmek çok önemli olacak bizim için. Sessiz kalan, iç sesini dinleyen bu ay yolunu daha net bir şekilde görebilecek. Haziran ayı 8'in enerjisiyle geliyor. Güç ve ekonomi ayı, para, otorite, adalet, maddi konular sert bir şekilde gündeme gelecek. Türkiye'nin 8 eksikliği nedeniyle bu ay Gerçekler saklanamayacak. Yanlış kararların da doğru hamlelerin de karşılığı hızlıca gelecek. Dengeyi koruyan ayakta kalacak arkadaşlar Haziran ayında. Temmuz ayı 9'un frekansıyla geliyor. Kapanış ayı olarak gelecek. İlk 7 ayda yaşananların sonuçlarını biz Temmuz ayında alacağız. Bazı süreçler tamamlanacak, bazıları tamamen kapanacak. Toplumda bir devrim bittiği hissi Temmuz ayında oluşacak. Bu ayın dersi nettir. Bitenin bitmesine izin vermek gerekiyor arkadaşlar. 2026 ilk 7 ayı Türkiye için konuşulan, yapılandırılan, değişen, halkla yüzleşen, perde arkasında şekillenen, güçle sınanan ve kapatılan bir döngü olarak anlatabilirim. Bu süreç 2031'deki büyük zirve ve dönüşüm yılının ilk ciddi hazırlık evresi olacak. Yılın ikinci yarısında daha net, daha sade, daha az yükle girme zorunluluğunu getirecek bize. Sonraki 6 ayı, 5 ayı kalan neyse tekrar sizin için yorumlayacağım bu durumu. Ancak kendi Helenistik Numeroloji Ekol sistemine göre hesapladığım bu öngörülerin içerisinde çok daha fazlası var ki. Evet, zor süreçler bizi bekliyor çünkü şu an halihazırda benimle birlikte çalışan, işbirliği içerisinde olan medyumlarımdan da, küçük medyumlarımdan tutun, 7 yaş, 6 yaştan tutun da 50-55 yaşa kadar tüm medyumlarımdan aldığımız ortak görüler var. Küçücük medyumlarımın binalar birbirine çarpıp kavga ediyordu diye anlatım şekillerinden daha yetişkin olanlarının bizi bekleyen büyük bir sürecin hazırlığı içerisinde olmamız gerektiğine dair uyarılarını da birleştiriyorum. Evet, şu an her zamanki konu karma yönümüzdeki Türkiye haritasının ve etrafımızda olan her olay bizi etkiliyor. Şu an sınırlarımızda yoğun bir şekilde hareketlilik var. Ben inanıyorum ki Türkiye bu seferki sürece hazırlıksız girmeyecek. Yani olası bir savaş durumunda Türkiye'nin buna hazır olacağını düşünüyorum. Bu yüzden korku, kaygı, çok paniklemeye kapılmadan yine de minimum düzeyde de olsa bazı önlemleri almanın bize iyi hissettireceğini, planlı ve programlı olabileceğimizi düşünüyorum. Her zaman bulunması gereken şeyler evinizde bir el feneri, pil, yedek ilaçlar, biraz stoklu yiyecek içecek. Her çok stok demiyorum, marketlere koşup yığılma anlamında değil bu. Hani çok minimal düzeyde, atıyorum bir deprem çantası hazırlarmış gibi evinizde temel yaşam fonksiyonlarınızı sağlayacağınız bazı araç gereçlerin olması iyidir. Bunları her zaman hazır tutmamız gerekiyor dediğim gibi ama dünya bu kadar kaotik bir sürecin içerisine girmişken ve tehdit altındayken bizim de kendi adımıza, kendi milletimize destek olup, birbirimize <clears throat> yardımcı olup, birbirimizi tutarak bu sürecin içerisinden en minimal zarar ve hasarla ayrılmaya çalışmamız gerekiyor. Teşekkür ederim.